Beşiktaş Erkek Basketbol takımının Akatlar'da yaptığı antrenmanın ardından fotoğraf çekimi yapıldı. Teknik heyet ve oyuncuların tam kadro yer aldıkları çekimde gündem basketbol değildi. Renkli görüntüler ortaya çıktı ve oyuncuların bazıları ciddiyetle poz verirken bazıları da işin esprisindeydi. Polonyalı yıldız Maciej Lampe'nin eşi Luana Lampe, oğulları Adam Lampe ile birlikte fotoğraf çekimini takip etti. Maciej Lampe bir süre oğlunu kucağında gezdirdi, takım arkadaşlarıyla tanıştırdı.
Maciej, seni oğlunla görüyorum. Burada kucağınla, oğlunla seni görmek çok güzel.
Teşekkür ederim. Seni görmek de çok güzel.
Teşekkürler. Oğlun kaç yaşında?
on bir aylık.
on bir aylık. Daha bir yaşında bile değil.
Evet, henüz bir yaşını doldurmadı.
O da mı basketbolcu olacak?
Bilmem, belki. Göreceğiz. Bence o birçok sporla uğraşacak.
Gonna play many sports.
Many sports.
Yeah.
Ne mesela?
Muhtemelen önce futbol oynayacaktır. İspanya'da olursa Barcelona'da oynayabilir. Basketbolda oynar muhtemelen.
Uh, I play basketball. Uh,
Bence muhabir olmak istiyor. Baksana, mikrofonu elimden almaya çalışıyor.
maybe. Maybe.
Mikrofonu mu tutmak istiyorsun?
Yeah?
Al hadi, tutabilirsin. Tamam.
Take it.
Hadi geri ver.
Thank you.
Evet sevgili izleyiciler, Maciej Lampe'nin eşi ve çocuğuyla birlikteyiz. Luana Lampe ve Adam Lampe şu anda akatlarda ve çok kısa bir söyleşi yapacağız kendileriyle. Okay, Luana, welcome to Istanbul first. Do you,
Luana, İstanbul'a sık sık geliyor musunuz?
Little bit.
Zaman zaman gelebiliyoruz. Eşimi ziyarete geliyorum. Çok güzel bir şehir. İstanbul'u seviyorum.
Very nice seat.
Şehri sevdiniz yani.
I love.
Evet, çok güzel. Oğlum için de güzel bir şehir. Burada her şeyimiz var.
Um, we have everything is.
do you like Istanbul?
Yeah, of course.
Okay. Uh, what
Maçeyne transferini ilk duyduğunda ne tepki verdin?
first, when you first hear it?
Uh, I think
Bence onun için de iyi oldu. Beşiktaş da mutlu, ben de öyle.
he does, and uh, me too. <laughs>
Evet, Emre, fotoğraf çekimi yapılıyor. Herkes de bayağı eğleniyor aslında. Basketbol dışı bir ortam. <laughs> Nasıl gidiyor seninki?
Aramızda birkaç tane komedyen var. Sağ olsunlar, ortamı epeyce neşelendirdiler. Güzel fotoğraflar çıkıyor, komik fotoğraflar da çıkıyor. İnternetten bizi takip ettiklerinde bu fotoğraflara ulaşacaktır arkadaşlar. Umarım onların da hoşuna gider.
Biraz daha uzun sürecek galiba.
Ya vallahi şöyle söyleyeyim, beş saat buradaymışız.
Ben de öyle duydum.
Antrenman üstüne iki saat üstüne üç saat daha etti. Sana beş saat. Yani bugün epeyce bir çalıştık yani.
Ama bu vesileyle de belki akşam antrenman da olmayacak.
Akşam off. Çünkü zamanımız yok dinlenmeye. Ee, yarın çift antrenmanla devam edeceğiz. Tempoya devam edeceğiz bu şekilde.
Peki kim en güzel çıkıyor sence, ne diyorsun ki fotojenik burada?
Valla işte burada mankenlerimizin arasında Engin Astür, e, güler yüzlü ve karizmatikliğiyle de Cenk Akyol ikinci planda geliyor.
Cenk bayağı rahat görünüyor. Peki sen daha çekilmedin, bayağı bekliyorsun. Senin de çıkman gerekiyor galiba.
Şimdi birazdan sıra bende.